Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an e, hesabımdayım. Boksör. Gördüğünüz gibi netlesin. Netlemiyor ama o kupa sayısını biraz önce gösterdi. Gördüğünüz gibi burada mega kutu var. Şimdi açacağız. Açacağız. Ne çıkacak? Konuşamadım. beş çıktı. Mükemmel ya. O kadar uğraştım uğraştım. beş çıktı yani. Bir şey çıkmadı. Bir şey yükseltemiyorum. Yükseltemiyorum zaten. Öf. Bu video bu kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.